Ve var ya perişan haldeyim. Bugün var ya içerileri topladım, sildim, süpürdüm, topladım. Her yeri gıcır gıcır yaptım. Hiçbir dakika oturmadım. Yani yerime hiç... Kız ne oluyor? Allah canını almasın. Hiç oturmadım. Yerime hiç oturmadım. Halen ayaktayım. Aslında öyle bir keyif yapasım var ki kız geçemiyorum, keyif yapamıyorum. Bugün nedense yok yani arkadaş. Bugün e, bana keyif yapma zamanı değil. Sarmamı pişirdim. Çok güzel sarma oldu. Şimdi de diyorum bir tane kek yapayım ama e, şey şunu da yapmak istiyorum. Bilmiyorum. Canım bunda yapmak istedi. İlk defa bunda böyle bir kek yapacağım. Normalde bunda hani böyle paket e, şeyler oluyor ya, pastalar oluyor ya. Onda yapıyorum her onu bunda yapıyorum her zaman. Bilmiyorum acaba nasıl olacak. Keine Ahnung. Ay, kız bunu da çok kesmişim be. Niye bu kadar kestin ki? Günah. Kesim de şuradan. Bunu tost makineye koyayım. Yazık günah. Keki dedim daha iyi çıkartırım. Çünkü bazen yapışıp kalıyor. Çıkartamıyorum. O zaman da gıcık oluyorum. Zaten e, bildiğiniz kek. Şöyle üç tane yumurta. Bunları da yaparken buraları dökelim, pisletelim. Sonra yine toplayalım değil mi? Her zamanki gibi. Şöyle üç tane yumurta. Bunlar da bayağı küçükmüş. Ee, iki tane çıkaracaktım. Ama üç çıkardım çünkü küçük oldukları için. Elimi yıkadım. Şimdi ben her zaman nasıl yapıyordum kız? Kek de bayağıdır yapmadım herhalde. Bir bardak şeker mi koyuyordum acaba? Bir bardak şeker koyalım. Bunu güzelce çırpalım. Sesini kapatacağım rahatsız olmayın diye. Canlar sizler rahatsız olmayın. Bunu buraya alalım, bunu buraya alalım. Bunu çırptık mı? Çırptık. Şimdi bütün sıvılarını içine alacağım. Kekin içine böyle sıvı yağdan fazla koyarsanız daha güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor. Ondan sonra e, sütünü de koyalım. Önce hep sıvıları. Sütünü de şu kadar koyacağım.
Yine çırptım. Ununu koyacağım. Arkadaşlar siz benim önceki vlogla, e, önceki videolarımı görseydiniz var ya, perişan yemek yapıyorum. Normalde çok dağınık yemek yapıyorum. Bir kek yapıyorum var ya şuradan şuraya kadar. Ama onu düzelttim kendimde. Nasıl düzelttim bilmiyorum ama düzelttim yani. Kız sanki dersiniz ki dünyaları yapmışım gibi. Öyle oluyordu. Şöyle göz kararı onu dökeceğim, karıştıracağım. Bak pulva ve vanilya koyuyorum içine. Bakın şimdi kaldırıyorum. Anında kaldırmıyordum yani. Ee, önce dağıtıyordum, böyle güzelce dağıtıyordum. Şimdi bakalım çikolata, fındık var mı? Kız varmış. Tarihine bakayım. Heh, tarihi de varmış. Dökülme sen, evi süpürdüm, dökülme. Ha. Şimdi bu çikolataları buraya dökelim. Hepsini. Bir de bakayım fındık var mı? Birinci ayın beşi. Birinci ayın beşi. Geçmiş ko. Bunu koymayayım ben. Bunu atmam lazım. Geçti. Bunu buradan çıkartalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şurasını ben düzelteyim. Şu kısmını düzelteyim, geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah. <gasps> Çok geldi mi acaba? Ay acaba çok mu geldi? Korktum ki şuradan taşacak kız. Şu şuraya takıldı. Çıkartamıyorum. Şuradan çıktı. Ee, içi de sıcak çünkü pizza da yapmıştım arkadaşlar. Şimdi dedim ocağı açayım ki e, kokusu çıksın yani pizza yap dedim. Şunu şuradan e, ne elleyebiliyorum. E, artık bakayım şu şey var ya tutacak, ona bakayım da. Arkadaşlar keki koydum fırına, pişiyor. Ay, inşallah yandırmadan pişiririm, haber verin. Ee, şimdi de canım şey çekti, kurabiye çekti. Diyorum ki kurabiye yapayım ama elma olmuş olsaydı daha güzel olacaktı. Dün alışverişe çıkmıştım. Bak keşke aklıma gelseydi, elma alacaktım. Ee, tarçınlı böyle ama elma olmadığı için yapmayacağız mı? Yapacağız. Şimdi diyelim ki Şöyle yağ içine alacağım. Şu şekilde yarısını alacağım. Çok mu acaba? Öyle denk gele yapacağım yani. Ve e, bir kaşık da yoğurt alacağım. Şöyle bir kaşık yoğurt. Bana bugün dinlenmek yok. Ve bir tane yumurta. Bir bardak sıvı yağ. Öyle mi yaptıydı kız? Dur ben bakayım yine. Baktım bir bar, e, bir çay bardağı da şey koyuyor ama çok değil mi ya? Ben bundan bir kere yapmıştım. Böyle mi yaptıydım? Böyle sıvı yağ koyuyor. Ondan sonra Backpulver, vanilya. Şu e, Puderzucker, e, işte bu tatlı e, şekerden ve bunu böyle karıştıracağız ince. Şimdi ay battı yine. Neyse. Şimdi bunu böyle karıştır. Ay bunu da hiç böyle sevmem. Şöyle alabildiği kadar un alacağım. Bu aslında kurabiye şeyle daha güzel oluyor. Elmalı. Yaptım. Ee, daraldım yani, bunaldım. Çünkü e, kekim galiba olmayacak. E, o kek kalıbında yaptım ya. Çok güzel hamur oldu ama kek kalıbı çok dar geldi. Yani pişmiyor gibi. İnşallah yine de pişer. Bunu böyle yaptık ya. İsterseniz böyle boş e, yapabiliriz. Şu şekilde. Bu da iyi olmadı ama neyse. Şöyle boş şekilde yapabiliriz. Veyahut da bu şekilde ve bunun e, şu şekeri var ya, şekeri. Eğer çok sizde de katıysa bence e, böyle toz gibi yapın. Ondan sonra hamurun içine atın. Çünkü pütür pütür e, hamurda kalıyor. Böyle ezmeye çalışıyorum yani habura. Böyle arkadaşlar.
Ben çok geç vakitlere kaldım bugün ya. Böyle yaptık ya. Bunu aldık. Şimdi reçel bir şey koyabilirsiniz içine, şöyle çok az ama çok az. Şimdi bunu böyle şu şekilde yapacağım. Kız deminkiler daha güzel oldu ya. Ama olsun, size şöyle göstereyim. Şu şekilde bakın. Deminki yaptım. Böyle böyle devam edebilirsiniz. Ben şimdi kekime yine bakacağım. Kek kalıbını var ya, demin kullandığım kek kalıbını asla kek için kullanmayın. Onlar böyle kutuda olan pastalar var ya, onlar için bence kesinlikle tek onlar için. O kadar zor pişti ki şu ortası pişmedi, kabardı kalktı, pişmiyor ortası. Orasına bıçak açtım içi pişsin diye. Ama e, bir şekilde pişirdim yani. Yani yanık gibi gözüküyor ama yanık değil arkadaşlar. Gerçekten değil yani, iyi pişti. Şunu da iyi ki koymuşum, yoksa çıkaramazdım yani. Buraya da kurabiyeleri koydum. Kurabiyeleri de e, fırına attım. Burada bunlar kaldı. Onları da koyacağım. Şimdi dedim, dedim ki şuraya da birazcık çikolata yapayım. Böyle bakın çikolata koydum. İçine de süt koyacağım birazcık. Şöyle bakın birazcık süt koyun. Bunu ama çok az süt. Bunu böyle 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 karıştırın, eritin. Arkadaşlar ısıtarak kaynatmıyoruz. Kaynatmıyoruz. Isıtarak erittim. Sütü diyelim çok fazla mı geldi? Bir daha çikolata koyun. Çikolatası çok fazla geldiyse birazcık da süt koyabilirsiniz. Şimdi bunu, bunu alacağım. Buraya dökeceğim. Elim yandı. Şöyle. Şu şekilde. Kekimi de böyle buraya koydum. Sarmayı da buraya koydum. Kurabiyeleri de buraya koydum. Şimdi kurabiyeler daha e, pişiyor ama ben çok çok yoruldum arkadaşlar. Gerçekten çok yoruldum. Hani bu sarmayı e, yaparken size göndermiştim ya. Ondan belli halen ayaktayım yani, öyle düşünün. Ee, çok temizlik bugün çok yaptım. Yemek yaptım. Hatta pizza yaptım. Yani o yendi ama ben yani bugün e, yorgunluktan ölüyorum. Şimdi bunun ağzını böyle kapatalım.
Şöyle kapatalım. Pasta soğudu mu? Kek soğudu mu? Soğumuş. Ağzını böyle kapatalım. Şu şekilde kapansın. Şuralarını ben birazdan kapatırım. Bunu da böyle kapatayım. Böyle arkadaşlar. Nerede görüşürüz bilmiyorum ama görüşürüz yani. Arkadaşlar, ben kapanış yapmamışım. Ee, baktım ayarları yaparken baktım ki kapanış yapmamışım. Şöyle keki keserken aklıma geldi. Dedim ki şöyle kekin içinde size göstereyim. Bakın ne kadar güzel oldu ama çok zor pişirdim. Dediğim gibi şurayı kestim. İçinden kabardıkça kabardı hamur. Hamur zor pişti ama güzel oldu arkadaşlar. Bakın çok güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.